Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tayyip Kılıçaslan. Hepiniz yeni bir YouTube videoma hoş geldiniz. Bugün sesim çok kötü. Dün akşam ee, bazı sebeplerden ötürü çok fazla sesim çıktı. Bağırmam gerekiyordu. Köpekler koşturdu. <laughs> Kısacası size olayı öyle özetleyeyim. Köpekler koşturduğu için onları korkutmak amaçlı bağırdım. Bir anda çoğaldılar. Hani sokak köpeklerine lafım yok, hiçbir şeyim yok da yani yirmi tane de olmazsınız bu arada. Ve yirmi tane köpek de beni koşturmazsınız. Böyle bir olay yaşandı. Haliyle sesim gitti arkadaşlar. Çünkü orada çok fazla şey yaptım artık. Hani efor harcadım. Boğazımı çok yordum. Köpeklere artık bir şekilde kaçmam ve etmem lazım. Orada köpeğin arasında kaldım çünkü. Şansıma sokaklar o anki e, olduğum sokaklar boştu. Ve boş olduğu için de otomatik olarak e, onları korkutmaktan başka bir çarem yoktu. Çok denedim olmadı. En son hani bir araba artık gördü muhabbeti. Direkt durdu, dedi ki ne oldu kardeşim de dedim abi arkama bak. O da böyle baktı, arkamdan <laughs> köpekler geliyor yirmi tane. Ben önden, köpekler arkadan. Adam beni aracını aldı ve işte bıraktığı yere bıraktı ki yani ben o an park halindeki arabamıza gidiyordum. Ya o park halindeki arabadan tam tamına iki buçuk kilometre uzaklaşmışım. Yani siz düşünün artık. Yani o araca gidecektim. Normal şartlarda köpekler takılınca hani iki şey yapayım. Sonuçta konum da vardı. Hani direkt aracın olduğu yerde konumdan bulurum dedim. Şansıma işte şansıma <laughs> köpekler koşturunca tam iki buçuk kilometre falan ben uçmuşum. Yapacak bir şey yok. Başıma böyle bir şey geldi. O yüzden sesim çok kötü. Berbat durumda sesim. Ee, şunu söyleyeyim arkadaşlar. Ben Knight Online'a geri başladım ama şöyle başladım. Biliyorsunuz ki Feris, Agartha, Pandora ve Zero olmak üzere dört tane yeni server açıldı. Üzerine serverlar birleşti. Dedim ki bu iş böyle olmayacak. Ee, ben tekrardan oyuna başlayacağım ama dedim ki Sirius'ta yani oyunu en çok sevdiğim yerde devam edeceğim dedim. O yüzden de Sirius'ta devam etme kararı aldım. Bronze Premium çektim arkadaşlar. Şu an yirmi altı günü var. Yani bugün Premium dördüncü günü. Ben ee, şöyle yaptım ama oyuna baş, hani oyuna başladım. Hemen Bronze'a girdim. Denemek amaçlı. Zaten iki dakika sonra pişman oldum oyuna tekrardan başladım ama niye bilmiyorum. Ardından bir iki gün oyuna girmedim. Dün bir daha oyuna girdim. Hemen bu elimdeki itemi bastım. Şimdi itemleri tanıtacağım. Bu elimdeki eBay'i bastım hemen. Artı yedi oldu. Nasıl oldu ben de bilmiyorum. Sonra gittim reverse bastım. Ee, şimdi konumuza gelecek olursak artık Sirius'tayız. Yeni bir seri, yeni bir durum. Şu an saat onu yirmi geçiyor. Yani J R'ye gireceğim.
Bakalım sizlerle beraber ne var ne yok hep beraber bakalım. Bir tane monsterumuz var. Buna da gireceğim bu arada. Onun dışında şu anlık başka herhangi bir şey yok. E, itemlerimi tanıtayım, göstereyim. Biz buradan bakalım artık bu çar nereye gidecek, nasıl itemler alacağız hep beraber bunları izleyip göreceğiz. Öncelikle itemlerimi tanıtıyorum. Şöyle gördüğünüz üzere bir, iki, şöyle direkt hepsi zaten artı yedi F P setim var arkadaşlar. Bu bende zaten vardı. E, çarımda duruyordu açıkçası. Dedim ki ulan oyuna başlayacağım. Bunlarla başladım. Direkt. Ben toparlarım zaten kısa süre içerisinde. O yüzden bunlarla başladım direkt. Artı yedi İ B var arkadaşlar. Reverse. Ya bu şey ama. Rabbit bastım ben buna. Normalde bu kaçtan bastım ben bunu? Artı beşken falan vardı bankada. Artı beşti bu. Gittim artı altı artı yedi attım. Geçti yani <laughs> şansa nasıl oldu bilmiyorum. Artı altı attım. Sonra dedim ki battı balık yan gider. Bastım bir daha. Artı yedi oldu. <laughs> Ben de artı yedi olarak kullanıyorum işte. Öyle söyleyeyim size. Şu an bunu artı yedi olarak kullanacağım. Ee, onun dışında pedi geç. Ee, Old Metal Ringlerim var iki tane. Old Black Dragon Necklace'ım var. Old Elf Belt'im var. Old Elf Ring'lerim var. Char böyle arkadaşlar. Şu an başka. Bu arada Char'da hiçbir şey yok. Gördüğünüz sadece bunlar var. Ha, şu potlardan beş yüz tane daha falan var bankada. Onun dışında diğerleri hep üstümde olan şeyler. Şunların ikisi de e, ve şu Magic Pack Knight Online'ın sitesinden alabildiğiniz bir muhabbet var. Ee, işte ne o, sosyal medya bağlayınca bir şeyler yapınca tıkladığınızda bana bunun üçünü verdi. yedi günlük V I P K, otuz tane bu şeyden buff'tan ve otuz günlük bana Magic Pack verdi. Ben de bunu kullanıyorum oyun içerisinde şu an. Bakalım bir ay içerisinde, yani Bronze Premium bitene kadar neler göreceğiz, neler yaşayacağız hep beraber görelim. Şu elli yedi tane pottan başka potum bile yok şu an. Hesapta sadece sekiz yüz elli altı K var. Başka herhangi bir para yok. Tüm hesabı ben kap-, bu arada sıfırlamıştım. Bankada da herhangi bir satacak malzemem yok yani. Hatta gelin ona da bakalım hep beraber. Götüreyim sizi. Zaten bu klan benim kendi klanım arkadaşlar. Hemen şuradan. Ha, banka bu şekilde. Gördüğünüz gibi Mastercard'ları, köpek için, maden. Bakın dört yüz taneymiş hatta. Bununla beraber beş yüz yapıyormuş. Onun dışında gördüğünüz gibi bankam bomboş. Her türlü yardım kabul edilir. Kullanmadığınız etmediğiniz malzemeler varsa alırım bu arada. Yani oyunda bana bunları gördüğünüzde söyleyebilirsiniz. Genellikle S bir'e takılıyorum arkadaşlar. S birdeyim. Genellikle C Z'de takılıyorum. Ağaçlarda falan farmlıyorum. Sürekli bir şeyler yapıyorum. Onu da söyleyeyim.
E, lafı çok fazla uzatmak istemiyorum. Gerek de yok. Çünkü konuşarak bir şey yapmanın anlamı yok. Burada zaten size gerekli olanları gösterdim. Bakalım hep beraber izleyip görelim. Neler bizi bekliyor, neler bizi karşılayacak. Hep beraber görelim. Eğer bu videoyu buraya kadar izlediyseniz öncelikle teşekkür ederim. Eğer kanalıma abone değilseniz aşağıdan acilen abone olmayı ve bu server'ı kaçırmamak için de hemen bildirimlerini açın ki siz de bu sayede hızlı hızlı izlemiş olursunuz. Ayrıca videoyu beğendiyseniz de beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınız benim için değerli. Yorumlarınızı bekliyorum. Aşağıya yorum da yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.